Video koymuş, en iyi 42 vuruş diyor baba. Onu bir de onu izleyelim, ondan sonra şey yaparız arkadaşlar. Bugün izletmeyecek belli.
Şu sol alttan.
Aa bak aynen.
Olur.
En iyi 42 vuruşmuş arkadaşlar geçen ayın.
Sahil dolu.
Tam sahil kenarını çok kişi
İzleyen oldu mu? Ben var mıyım?
Sahil bir baygın.
Sen yoksan yani yanlış da video, ben söyleyeyim abi, net yani.
O vuruş ama geçen ay atmadım ki. Ya ondan önceki ay düşün. Dur bakayım ya. Ama gerçi ben video göndermiyorum bunlara ya. Bakayım mı?
Kanka vuruşu izleyin de.
Hadi gel bitirelim bu işi. Çık bitirelim. Çık bitirelim. Sana bir filik şat atmak istiyorum hocam. Uzun zamandır şöyle fantastik bitirikleri istiyordum yapmayı. Bunlar sabahtan beri benim killerimi çalmaya çalışıyorlar. Bak geliyor. Geliyor. Hazır mısın? Geliyor. 3, 2, 1. Bak. Aa! Bam! Baş bura!
Sasuke oranın aşağısını alalım.
Bununla gidemeyiz abi.
Götürüce bak alır bizi.
Ben gel gel.
Ya baydım. Oy!
Sen Sasuke'nin evine basarsan Mersin'e gelirsen
Bu normal bir keskin atışıydı bence.
Ya, aynen abi, öyle özel bir şey yoktu
bana öyle ekstra bir şey
Baksana şarjörü değiştirdim mermi.
Hoppa! Bu güzeldi.
Bu güzeldi bak.
Yaz. Kafadan headshot.
Barış'ınki de fazla şey değildi.
İnce.
İlk
İnce diye de belirt yani. Öyle kayıtları öyle
normal vuruş ya.
Aynen.
Gel gel Ömer.
Bak bir de değerlendirelim. Dur bak. Bak şimdiye kadar en iyisi o daha deminkiydi. Tamam bak Apollo'nunki çok iyi abi.
<laughs> Yapıştır yapıştır rush rush.
Bu da oğlum aşağı iniyor.
Çok yedi benden. Hadi bakayım.
Apollo güzel vurdu
yok arkadaşlar. Çink Apollo var ya. Yapıştırın like'ları.
Bir tane. İnmiş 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 önümde. Uy düştü.
Ama bu AFK değil miydi ya?
Bekle.
Ha değilmiş lan. Oy.
Oy.
Sis içi gitti.
Oha.
Ne oldu ya?
Sis içi vurdu. Konfig çalışıyor.
Ne? Konfig çalışıyor.
<laughs> İnternet parası ödememiş ol... Ya alakası yok.
Kardeşim onları ben kaşıyacağım, merak etmeyin.
Oy.
Güzel.
Adam öldü.
<laughs>
Yunus. Adam var ya kuş gibi avladım.
Çok güzeldi.
Böyle vuruş yok.
Aynen. Oo bunu hatırlıyorum lan.
Aa,
bu çok iyiydi
Nerede bu kamplar?
Adam var ya kuş gibi avladım.
çok iyiydi lan bu. Şuna bak.
Böyle vuruş yok.
Gördünüz mü Quick'i abi? Bak bak. Nerede bu kampurlar?
Mark the location.
Quick quick quick.
Kastı bu arada. Araba geliyor bize doğru.
Hatırlıyorum sanki. Aynen bunu hatırlıyorum.
Oh!
Haydi.
Çok gayet her gün vurduğum vuruşlardan bir tanesi arkadaşlar. Şey yapmaya gerek yok. Ne biçim çalışıyor lan bu konfiye bayıldım ha.
Oğlum jirafı birini yok.
Ay Mike. Havada bir koymuşum. Naruto al bunu Instagram'a koy.
Aa, Amerikalı lan bunlar PUBG.
Amerikalı lan bunlar.
Kardeşim duyuyor musun beni ya?
Çok mu iyi vurdun?
Oy.
Ya ben bu işi bırakıyorum ya. Bak ben Artık zirvede bırakıyorum ya.
Güzeldi.
Gidiyor lan, gelmiyor.
Ama N12 en iyi şimdiye kadar bence.
Bence de.
Çok güzel quick'ti abi.
Oy Be!
Bu da güzel.
Ne diyorsun?
Bu da
Değil ama quick sayılır.
Başkası denedi bana.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Vuracağım şimdi onu.
Nice.
Arabada Q2 vardı bir de üstüne bir görecektiniz.
Kimin?
Enes'in arabada Q2 vardı.
Enes. Biliyorum ya, bir de araba dönüyordu lan.
Aynen ha.
O değil mi?
O sürücüsü benim işte o arabanın.
Aynen aynen. Git sen reklamına sana da. Gel ulan.
Oyunu sildirdi.
Hatırlıyorum onu. Memo al işte aynen vur bundan. Ne uğraşıyorsun baba?
Ay bayılttım.
Öyle güzel.
Gelin abi buraya, gelin abi buraya.
Burada kıyıda bir araç var mı abi?
Evet.
Aa, araç gidiyor.
Araba.
Güzel.
O güzeldi.
Araba.
500 metre yapmışlar, 500 metre değil bu arada orası.
Ne hakarı ya,
Arkaya işaretlemişler yanlış.
Çok güzel.
Dedim hala bak bak bana böyle şov yaptıracaksınız illa. Giden adam Adem ölürüz ölürüz kanka, adam bir de şu an bak iyi mi koydu. Hocam giden buggy'nin üzerinden vurdum.
Şu şarkının ismini bilen var mı ya?
Giden adam
çok aradım lan bunu. Her yerde aradım bulamadım ya.
Adam ölürüz ölürüz kanka, adam bir de şu an bak iyi mi koydu.
Bunu bilen var mı aranızda?
Giden buggy'nin üzerinden vurdum adamı. Allah!
Ayağını yordum. Bak bak ince ince bakıyor.
Bak Bilal abi öldü bence.
Smoke attı, smoke attı.
Dur dur dur, gördüm gördüm, sıkıntı yok.
Vallahi vururdum onu.
Ortadan ortadan.
Ha şurada durdular, şurada durdular.
Evdeler evdeler evdeler.
Ay bebeğim benim be.
Lan
adam lan. <laughs> Ağlıyor bu, ağlıyor bu. Lan şşş, kardeşim iyi misin?
Biraz bilgim olsaydı şurayla ilgili. Abi bak.
Hay sen reklamına da. Bıktık ya, bıktık ya chat.
Buradan sesler alıyorum ben, bak burası başımıza iş çıkaracak.
Aha. Çok
Hoppa! Yaz ana haber bülteni en iyi vuruşlar tapon.
Abi tepeden aşağı indi, şu an eğimde göremiyoruz. Şuranın eğiminde falan. Oraya doğru indi. Bak şurada da buggy, şurada da buggy.
Adamlar arabaya bindi. Oy yalana bak.
Buggy
Giden arabadan adamı vurdum sisin içinde.
Ya da attım mı? Dağın diğer tarafına.
Önümüzde bir adam var.
Yolda adam var.
Bir adam var.
Çok iyi lan bu.
Allah'ım ya Rabbim. Ahmet hiç gitme.
Ne yapıyor la? Ya Vural, konfinin adresini bana gönder yayından sonra lan. O ne öyle? Sabahtan beri. Hadi Cihan hadi.
Diğerleri nerede?
Alan geldi beyler.
Aa bu çok inceydi lan. Çok ince. Bu çok ince. Çok hatırlıyor musunuz bunu?
Ben Çıktı.
yukarı çıkalım gel. Çok inceydi.
Tam.
Tepeden vurdun sana.
Aynen.
Sen girmeseydin.
Oy beyler.
Oo.
Oradan vurdu.
Aşağı atlarken.
Helal sana.
Abi bu arada buldum sana şarkıyı.
Buldun mu? Adamsın. Yayından sonra bakalım mı? Neymiş adı?
Bahamen.
Bahamen mi?
Mark'mış. Şahmen Mark.
Şahmen Mark tamam.
Aynen.
Bu yolunu şaşırmış ha.
Hayır reklamına.
Lan amma reklam koymuşsun ha.
İki kişi mi?
Abi tek galiba ya.
Hayır orada.
Aa tamam.
Arabanın arkasında.
Oo bunu hak ettiniz ha.
Oy, şu bombayı özledim lan.
Arkasında çok tatlı takılıyorlardı.
Patlatıyordu ortalığı var ya.
Birisi gel gel. Onlara bırakmayacağım şimdi gel. Gel şöyle açıdan vurursam yapma. Yapma. Allah çok tehlikeli bir kildi. Lan nasıl gördüm iğne deliğinden buradan sıkıyorlar bak.
Hadi be.
Düşen de furiymiş.
Lan nerede sıktığını anlamadım. Aha! Bir dakika. Hop! Aldım bunu.
Bak bu herif iyi abi. Anladım ben. Bu profilini belli etti. Kıpır kıpır hareketli bak sola açıyor. Hoppa! Lobiye selamlar.
Vinç'e doğru çıktı da ah bir dürbün olsa.
Onu da iki attım ha. Aha tamam sıkıyor.
Üste. Uy.
Iron Sight.
Yat lan aşağı.
3 müydü onlar kim?
Alacaklar.
Hiç gerek yok. Tamam, teşekkür ederim. Sen...
Eyvallah Nazmiye, teşekkür ederim, sağ ol. Eron'un vuruşu da çok güzeldi.
Oy.
Ne oldu lan?
Kuyu efsane.
Görmedim. Quick mi attı daha demin?
Yo normal vurdu herhalde.
Normal mı?
Quick değildi. Aynen.
Ay.
Çok güzel. Çok uzaktı.
Aynen. Tövbe tövbe diyor.
Oyun sen bozuksun ya. Ama sen bir hit yedin.
Yine aynı şarkı var.
Bakayım.
Sen de tut.
De girdi.
Geliyor.
Bir canı var onun. Şu an can basmıştır ama.
AVM.
Bunu izleyen net hile der yani.
Aynen aynen.
Tam
ateş ettiğini duydu, sıktı orada zaten.
Aynen aynen.
Abi tahmin ya.
güzel
Ya da Hile olabilir.
40 yapar.
40 yapar.
Bir tanesinin.
Oha.
Ya da <laughs> kendi kendine diyor abi.
Oy bebeğim. Onu da vurdum. Oy.
Güzel vuruş.
Selamın. Lan nereye attın benim al. Siz.
Gösteriyor abi şurada. Sen onu vur, direkt çekeriz biz. Diğeri de geliyor yanına.
Of. Abi.
Var.
Çekebiliyor musun?
Bir daha vadisi var.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Uça uça geliyor.
Aranızda halen yayını beğenmeyen varsa bir beğeninizi alırız arkadaşlar. Şuraya en azından bir 4000 beğeni yapalım. Hadi arkadaşlar sizdeyiz.
İçine giriyoruz abi. Birazcık ders görelim ya arkadaşlar. Okulu aksatmayalım.
Uy. Havada mıydı lan?
Havadaydı.
Sen ne diyorsun?
Hadi şunu da hadi. Tüh, onu da alsaydı. Çok güzel vuruş. Ya Vural o hareketleri yapma işte abi.
Bunu bayıp acaba diyorum ki motorla oynasam mı? Oy.
Nice.
İbrahim zıpladım vurdun abi hadi.
Oy. Oy. Ne oluyor oğlum?
Oy. 27 kill mi? Yavaş adamım yavaş.
Adam var lan galiba, baksana oraya.
Değil mi?
Bilmiyorum, galiba adam var.
Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ay. Yanlamaya denk geldi ha. Aynen yanlayarak vurdu.
Basılmış mı acaba?